Ankara'da bir kadın eşinden ayrılıyor ve anlaşma gereği mahkeme çocukların velayetini babaya veriyor. Baba da kadına nafaka davası açıyor. Nafaka davası ve mahkeme sonucunda kadının her ay 12.000 TL erkek çocuklarına baktığı için erkeğe vermesi gerektiğine hükmediyor. Nafakayı kadın ödeyecek bu defa. Bu kararı veren hakimi tebrik etmek lazım gerçekten. Niye? Madem her alanda eşitlik, sürekli feministlerin dile getirdiği her anlamda her alanda eşitlik muhabbeti varsa neden erkek aynı zamanda kadının da çocuklarına baktığı için sadece bütün bakımı o üstlensin ki? Kadınlar erkeklerden nafaka aldıkları zaman bunu alkışla kutluyorlar. Ama davayı kazanan erkek oldu mu, nafakayı verecek kişi kadın oldu mu ver yansın ediyorlar. Bugün haberlerde gördüm, sosyal medya bayağı çalkalanıyordu bu anlamda. Böyle bir haber herhalde epeydir okumamıştık. Sürekli erkeğe zulmeden bir sistem var sanıyorduk. Şimdi zulmü biraz da kadınlara ediyor herhalde. Allah sonumuzu hayrede. Rabbim bizi tabii ki layık olduğumuz şekilde idare ettiriyor. Eğer biz ne zaman düzelirsek idare, kanunlar ve yargı da o zaman düzelecektir eminim. Hiç kimse hiç kimseye zulmetmeyecektir. Allah sonumuzu hayır eylesin.